Ben dürdüm, büktüm, hazırladım amına koyayım. Bana geri veriyorlar.
Ya bu kaymakamlık verdik adını
Küfürsüz, küfürsüz.
Hastaneci bile şey dağıtıyor lan burası bugün.
ben polis arabası
Sevgili yarim geliver şimdi.
Ömer. Evet.
Abi ben fotoğrafımı çekti.
Gel.
Böyle kahve görünmedi, duyulmadı.
Akşamleyin dedi ki
Ben hemen uzaktan geldim, basıp şey, eee, ne o, gönüllü sınav için Mehmet yazmışlar ya, şeyde, şeyde, ben hemen evde gene geleyim amına.
çok var. Akşamleyin, akşamleyin beş dakika
<laughs>
Bu görmüş olduğunuz çorba domates çorbası.
Akşamleyin dedi ki beş dakika sonra değil.
Çayın yok, çorban yok, lafına son.
Adam adam ömründe domates çorbası görmemiş.
Ben böyle kahve görmedim abi. Kahveci çorba ver diyorsun, çorba geliyor. Yok, ooo kekler mekler.
Peki yavrum.
Keki de çek.
Evet.
Burası kahve, evet.
Keki de çek. Keki de çek kardeşim.
Yani reklama girer, reklama girer.
Şeker, şeker yoğunlaş bize.
Gördüğünüz gibi bir fincan çorba işte. Çay olayı devri kalkmıştır.
Şeker yoğunlaş.
Evet, kahve olduğuna inanmıyorsanız aha bakın. Böyle kıytırık bir kahve.
YouTube'a gönder evet.
Atatürk. YouTube'a gidecek, YouTube'a.
Duyun zaman. Çok T V'de çekmiş onu.
Ayran desem büyük yavrum.
He.
Yani bak şey şey zaten.
Kahve gördüğünüz gibi burası bir kahve. Bu da çaycı.
Şey,
O da çay ocağı ama burada çorba üretiliyor. Yasalara aykırı, hijyen değil. Şu görmüş olduğunuz okey masası, bu eniştem.
Adam olur, adam olur. Yollardan balık tutur.
Eniştemin eli gayet güzel gelmiş. Dokuz taş yapılı.
Çorbasını değişiyor.
Evet, bu işte çay, bu çorba. Ne anlar eşek hoşaftan? Suyunu içer, posasını bırakır.
Kekimiz var bizim. Kekimiz kek.
Bu da Cem, işte düğünü varmış Temmuz'da. Şekilleri gördünüz değil mi? Kaş göz. Bu, bu abimiz de işte Giresun bir yer yok.
Polis de polis. Polis memuru. Polis memuru.
Kaç bip.
Bak.
Araya bir sonu.
Me mesleğe karıştırma.
<laughs> Neyse.
Bence bence.
Evet, artık minibüsçü kültürü de değişti. Şimdi çay yerine, demli çay yerine demli domates çorbası içiyorlar.
Kendi yere gidiyor.
Oğlum sus da, aile izleyecek ya.
İyi yerler.
Aileye bunu bildirsin.
Oğlum.
Yürüyeceğim ebenin amı diyorum.
Oğlum sus lan. Aa, manyak.
Yal kazanda çorba içiyorlar ha.
Lütfen küfür etmeyin.
Oğlum benim arkadaşlar, bayan arkadaşlar giriyorlar, bakıyorlar arasında.
Yürüyorlar mı?
Baksınlar baksınlar.
Azıcık da kendimi çekeyim daha, Allah Allah ya.
Bu ne şimdi ya? Sen bunu nereye gönderiyorsun?
Çekiyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Gördüğünüz gibi okey oynanıyor. Şakır şakır burası.
Arabya'da villası.
Eee bugün ayın kaçı? sıfır beş sıfır dört iki bin yedi Perşembe. Bulunduğumuz yer Perşembe ilçesi Ordu'nun ilginç bir gün. <laughs> Tabii.
Bak biraz.
Aha bakın, yurt dışındaki sevgili izleyicilerimiz. Burası Uzungöl ha.
Her zaman e, biber, evet, biber ya.
Aha.
Nereye gittin?
Uzun geç. Durun, durun, yıkma.
Meh meh meh.
Okey.
Dönen dönerken yedi. <laughs>
Adama da burayı
İçinde de ekmek parçaları kaşıklıyor. Ağza bak, ağza.
Şimdi devam çekiyoruz yani.
He, okey şeyi bende.
Evet, iki çekerim babasını verin ben.
Lütfen saygılı olun ya. Ne bu gözünü bile size bir?
Oluyor mu yani?
Arkadaşlar amına koyuyorsun sohbetine saygılı olun.
Amca, amca Galatasaray'ı karışıyor musun?
Böyle yarak yarak konuşuyor. İyi bakalım.
Bunlar işte kahvenin kahvenin en çok hesap ödeyen şeyleri bunlar. Müşterileri böyle kahvenin ortağı sayılır. En çok hesap ödeyenleri böyle fotoğraflarını asıyorlar.
Amca daha YouTube'da çıkacak mı lan? Ona göre ha.
Bunlar böyle asmışlar.
Bu ne
Bunlar, aa bu bak. Bu Güdük Erkan şu anda polis okulunda şerefsizin biridir.
Bu Ayyüpcan
Eğer izlersen şerefsiz olduğunu bil. Bu Zafer, bu zaten şerefsiz. Bu Ahmet, bu burada öğrenciydi. Şimdi askerde. Bu da bizim kuzen Kampo Case. Alanya'da gerizekalı. Benim yanıma gelecek belki. Helal, tipi de yakından bakın, tipsiz bir şey. Bu işte Levent. Kahvenin baş müşterisi. Aynı zamanda da sahibi. <laughs> Bu Erdal tombalı canavarı. Tombalada hep televizyonları alıyor. Bu da işte mahalleci Hasan falan filan. Ne bakıyorsun lan? Bu da işte çocuk evlenecek, nişanlı.
Bunu demin demiştim bak.
Demiş miyim?
Daha değildi bu lan.
Bunların çayı yok, çorbası yok ha. Gördüğünüz gibi benim önüm boş. Benim çayım yok, çorbam yok.
Doldururum sana. Demir.
Çay getir oğlum, çay getir lan. Ne bakıyorsun? Hadi. Bak dur, ne var? Şeftali var mı?
Şeftali yok.
Ne var? Say bakayım.
Muz, oralet, kuşburnu, Nescafe, limon, elma, kakao.
Başka?
Türk kahve.
Salep. Bana bir Türk kahvesi yap.
Çorba.
Türk kahvesi yapabiliyor musun?
Evet.
Ee, <laughs> yok, <laughs> yapamıyorum. Yeter hadi, bu kadar yeter. Şimdi milletin elini biraz görün. Okey nasıl öğreniyor? Okey nasıl oynanır? Heh! Başlığını buldum.
Oyna.
Olur mu şey var bana
Yok be.
Bir okey park.
Çay ver çay.
Diğer masaları da çek. Diğer masadaki arkadaşları. Sinek oluyor abi.
İşte böyle gördüğünüz gibi bunlar
Hala şu kadar, şu kadar değil.
Süre kalalıyor
Burada bir şey yok abi.
bu da yüce önderimiz Mustafa Kemal Atatürk.
Yok yok yok.
Ya bugün şeye gittim, Havza'daki Atatürk evine gittim ben. Böyle bir kucakladım atamı. Havza'da Atatürk'ün hani şey yaptığı yer varmış.
Abi trene bindiği yerde.
Ee,
Evet, tren geliyor.
Ahmet abi gördüğünüz gibi tanırsınız. yüz metreden kendini belli eder zaten. <laughs> Flaşörleri yanar öyle yüz metreden.
Gel.
Peki de çık arkadan yavrum.
Ee.
Bizim kele de gir arkadan.
Oo, taş çalma, taş çalma.
Sarı on biri sen ne zaman bu yaptın?
Atmamışım yok.
Ne yapma oraya bak.
Biz oyunu takip etmiyor mu zannediyorsun sen?
He.
Al.
Bak adam nasıl geldi?
Bırak. Neydi? Götüme bırak de. Yeni mu?
Gülcan kafamı siktin ya.
Gördüğünüz gibi çorba içiyor arkadaş. Evet. Neyse evet. Hadi başka bir programda görüşmek üzere.
Zor ama imkansız.
Bir ekmek de bana ver ya. Çok yemek yedim ama.
İnanıyorum sana.
Ekmek ver ekmek. Ben bulurum bunun yerini şimdi. Gördüğünüz gibi çorbalar burada.
Güzel.
Tay o ekmek veriyoruz millete ha. Eyvah. <laughs> Yakalandık.
Sen ne zaman müsaade? Seni de beklerim güzel. Neyse.
Abi.
Bu bizim kekimizdi. Arkadaş gelmedi. Yer, yerine yeni kek.
Bak daha, daha ben YouTube'a gönderiyoruz. Ha, çektik. Ona göre.
He.
Ne gönder?
Reklam parasını alalım. Abi ya YouTube'a çekiyoruz da Perşembeyi niye çekmiyoruz ya? Salak mısın oğlum ya? Burası ilçemiz Perşembe. Perşembe'nin Foto Hayat tarafından hazırlanan görünümü. İşte burası körfezimiz. Şu gece hali.
Boş var orada.
Liman.
Bu neye geliyor yani ya? Ben de buraya geliyor.
Şey gibi oldu lan. Sanki böyle denizden çekiyormuşum gibi ha. <laughs> Denizden çekiyormuşum gibi ha. Tamam hadi görüşürüz.